Merhaba arkadaşlar. Geçenlerde köy yoluna gitmiştim. Biraz asfalt erimesi olmuş. Ondan aracıma biraz bulaşma sağladı ama ne kadar yavaş gitsem de ufak ufak gördüğünüz gibi sıçramalar oldu. Şimdi bunların birçok şeyi var. Sinek ilacı var. Asperox'ta yapan var. Mazot, gaz yağı, benzin. Ben bir adet margarinle bu işi çözüyorum. Gayet güzel çıkarıyor arkadaşlar. Yani kimyasala girmek istemedim. Bence kimyasal daha iyi çıkarıyordur ama gerek yok. Boyaya zarar vermeye. Gördüğünüz gibi sürdükten sonra kara kara çıkartıyor yani hepsini. Ama buradaki temel amaç sıcağın altında aracı bekletmek. Acele etmeyin. Bekletin yani. Yarım saat beklesin. İstiyorsanız 40-45 dakika beklesin. Ne kadar sıcakta beklerse o kadar iyi eriyerek çıkartıyor. Ondan sonra bez yardımıyla silin. Çıkan çıkmayan yerleri görürsünüz. Çıkmayan yerleri bir daha silersiniz olmazsa. Bir daha yağlarsınız. En son aracı köpükle yıkarsınız. Evet arkadaşlar. Margarin işlemi bitti. Gördüğünüz gibi 10 numara çıkardı her yere. Hiç kimyasal falan bulaştırmaya gerek yok. Herkese tavsiye ederim margarini.